Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Şöyle genel bir durum değerlendirmesi yapalım. Gene ülkemizde seçim dönemi ve yarın e, belediye, belediyelerin seçimi var. Ülkemiz için e, hayırlısı olsun. İnşallah kazasız, belasız, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız, şöyle hoşgörülü, güler yüzlü, saygılı, şöyle sakin, güzel bir ortamda geçer. Ve devletimize, halkımıza kim en iyi hizmeti verecekse onun kazanmasını canı gönülden istiyorum ve diliyorum. Şimdi son yıllarda hepiniz de farkındasınız ve yaşıyorsunuz. Bir hayat pahalılığı, işte yüksek enflasyon, bir de buna yüksek faiz dahil oldu. Ve her gün insanların alım gücünün düştüğü, emeklinin maaşının düşük, memurun düşük, çalışanın düşük, biraz da işte paranın değerinin çok düşük olması, değerinin, paranın alım gücünün kaybetmesi ister istemez insanları daraltıp bunaltıp zor bir hayat yaşamalarına neden oluyor. Eskiden ül- ülkemizde üç tabaka vardı. Bir zengin tabaka, iki orta tabaka, üç fakir tabaka. Ama pandemiden sonra iki tabaka kaldı. Ya da iki sınıf diyelim. Zenginler sınıfı, bir de fakirler. Böyle bir dönemde, böyle bir süreçteyiz. Bakalım daha nereye kadar böyle devam edecek. Allah herkesin yardımcısı olsun. Borsa tarafında da son üç ay sürekli söylüyorum işte Ocak'ta ufak rally, Şubat'ta dokuz bin dört yüz kırk direnci kırdı, düzeltme yaptı. Mart'ta da dalgalı bir piyasayı yaşadık. dokuz bin altı yüz bekliyoruz dedik. Birkaç sefer dokuz bin altı yüz hareketi geldi. Cuma günü dokuz bin üzeri kapanış güzel. Önümüzdeki günlerde bu dalgalı piyasa devam edecek. Çünkü bilanço dönemindeyiz. Biraz panik, korku, heyecan, aksiyon hepsi bir arada. İnsanların korkup borsadan çıkıp paralarını altına çeviriyorlar, faize koyuyorlar, işte başka ülkelerden gayrimenkul alıyorlar. Herkes kendince bir yol izliyor parasının değerini korumak için, paradan para kazanmak için farklı farklı yöntem ve yollar var. Ben sadece borsa tarafındayım. Faize karşıyım, döviz alımına karşıyım. Borsadan parayı çekip ne yapalım diye soranlar oluyor. Ben karşıyım döviz ve faize. Altın olabilir, gayrimenkul, arsa olabilir. Ama biraz da borsada olsun. O aksiyonu, o heyecanı kaybetmeyin.
Şimdi bu bilanço döneminde e, bazı şirketlerin kötü bilançoları geliyor. Bazılarında iyi ama bu özellikle son çeyrek bilançolar çok önemli. Ve son çeyrek bilançolarda bazı şirketlerin kötü bilançoları fazla olacak. Fazla fazla olacak hem de. Ve iki bin yirmi dörtte bu sene bazı sektörlerde iflaslar, şirket kapanmaları, bedelli sermaye artırımları çok olacak. Çünkü yüksek faizli bir dönemdeyiz. Şirketlerin kredi erişimi zor ve faizler yüksek. O yüzden borsaya açık olan şirketler bedelli sermaye arttırma ilk atacakları adım. Sonra şirket sahipleri tahtacıyla anlaşıp tahtayı yuk, yuk, tahtasını yukarıya fiyatlandırıp oradan yüksek oranda lot satışları, hisse satışları olacak. Bazı şirket sahipleri borsada işlem yapacak, manipülasyon, spekülasyon, her türlü dalaveri yapacak. Onu da söyleyeyim ve yapıyorlar zaten. Yani kısaca zor bir dönemdeyiz, zor bir süreçteyiz ve bu böyle devam edecek. Yani ben önümüzdeki sene ya da önümüzdeki yıllarda tek haneli enflasyon kesinlikle beklemiyorum. Faizler düşer mi? Haziran'dan sonra belki biraz düşüş olabilir. Burada Fed'in atacağı adımlar çok önemli olacak. Fed yılın ikinci yarısı faiz indirimlerine başlarsa bizim Merkez Bankamız da biraz birkaç puan faizi düşürebilir. İçinizi karartmak, canınızı sıkmak, moralinizi bozmak öyle bir niyetim yok. Sadece gidişatın ne olduğunu sizler de çok iyi farkındasınız ve görüyorsunuz, duyuyorsunuz, yaşıyorsunuz ve hissediyorsunuz. O yüzden e, bu süreç biraz daha devam edecek. Allah herkesin yardımcısı olsun. Başka bir şey demiyorum. Ben yoluma devam edeceğim borsada. Hisselerim belli zaten. İsteyen yol yürür, isteyen de kendi bilir. İçi boş şirketlerden uzak dur. Twitter'daki at hırsızlarından uzak dur. Tanımadığın, etmediğin insanın peşine koşup da iki kuruş paranı da onlara kaptırma. Hoşçakalın dostlar. Her şey güzel, kalbinize göre olsun. Allah'a emanet olun.